Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu olan bir günlük vlog, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir günlük vlog çekeceğim. Akşam yani bir sabahlama vlog çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ben gönderilerde bir tane soru sordum size. Dedim ki sabahlama vlog mu, bir günlük vlog mu? Normalde sabahlama vlog seçtiniz ama şu anda gördüğünüz gibi daha öğlen olduğu için ve saat 2 gibi, şu an 2 diye düşünüyorum. Şu an saate bakamıyorum video çektiğim için. Neyse, işte şu anda bir günlük vlog çektikten sonra akşamüstü de saat 12 gibi falan başlarım büyük ihtimalle sabahlama vloga. Öyle düşünüyorum. Neyse o zaman de bu videoda her şeyi böyle birleştirip yapacağım. Yani kısacası şöyle söyleyeyim. Bardağın içerisine şu şekilde su koydum. Bir de süngerimi koydum. Çünkü kapatıcıyı dağıtırken süngerimin yaş olması gerekiyor. Yani nemli olması gerekiyor. Şimdi bu süngeri hemen birazcık ıslatalım. Islattık da zaten. Şöyle suyunu elimle sıkıyorum. Şu şekilde. Birazcık döktük. Tamam. Süngerimiz hazır. Şöyle bunu bir köşeye koyuyorum. Elimden de birkaç yere damladı. Neyse orasını boş verin. İlk başta saçımı toplayacağım çünkü önüme gelmemesi gerekiyor. Saçımı toparlayacağım. Ve yeni aldığım ürünler var. Mesela güneş kremi yeni aldım. Onu kullanacağım bugün. Dün akşam sabahına video çekmeye çalıştım. Şimdi makyaj yapmaya başlayalım. Öncelikle gözlüğümü çıkartacağım. Lütfen laf etmeyin. Evet, bana gözlüklü bir şekilde alıştığınız için birazcık garip olabilirim. Ama şöyle düşünün. Neyse konuyu şimdi makyaj yaparken anlatacağım. Şimdi güneş kremim bu. Bunu Rossmann'dan almıştım. Şimdi olay şu. Ben yani şu anda mesela bir hafta ya da bir ay gözlüksüz dursam benim gözlüksüz halime alışırsınız. Abi bu Belinay dersiniz. Ama şu anda gözlüklü alıştığınız için yani size evet garip geliyor olabilir. Zaten ben bu şekilde gezmiyorum. Gözlüğümü takıyorum. Neyse. Şimdi güneş kremimi dağıtıyorum. Şimdi güneş kremimi sürüp geldim. Şimdi Beaulis'in şu kapatıcısını kullanacağım. Türkçem bozuluyor ya. Vallahi video çekerken. Bu arada burası yağmurlu.
Yağmur yağıyor. Bu arada şimdiden hatırlatayım. Videoyu beğenip kanalıma abone hala olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu da bir hatırlatmadır. Şimdi ıslak yani nemli olan süngerimle kapatıcıyı dağıtacağım. Göz üstlerime de süreyim. Sol tarafımla mı yapsam diyecektim de neyse sağ elimle hallederim. Şöyle. Bu arada yakın zamanda tatil vlog da gelecek. Ama ona daha var ve bir günlük vloglarla başlayalım biz. Şu şekilde. Süngerimde kalanlarla da yüzümün diğer bölümlerini şu şekilde aynı şekilde uyguluyorum. Şimdi kapatıcıyla işimiz bitti. Sıra geldi pudraya. Bu arada ben Beaulis'in bu pudrasını çok seviyorum ve devamlı alıyorum. Şu şekilde alıyorum ve kapatıcıyı uyguladığım yerleri sabitlemek için uyguluyorum. Çok fazla böyle yedirmiyorum çünkü fırçayla fazlalarını alacağım. Şu şekilde uyguluyorum. Ah, gözümün içine giriyordu. Neyse. Şu şekilde. Şöyle rastgele de uyguluyorum çünkü kapatıcıyı başka yerlere de uyguladık. Evet. Pudrayla da işimiz bitti. Pudrayı birazcık yüzümde bekletiyorum. Sonra da şu pudra fırçamla bunu süpürüyorum. Benim size gösterdiğim allık fırçammış. Yanlış fırçayı göstermişim. Bu pudra. Şimdi biraz bekletip geliyorum. Böyle yıllık bekletmiyorum. Bir dakika yeterli oluyor. Zaten sürdükten bir dakika sonra süpürmeniz yeterli oluyor. Çok da kasmayın yani. <laughs> Şimdi şu şekilde pudraları süpürdük. Sıra geldi neye? Kirpik kıvırcıma. Kirpik kıvırmaya. Kıvırcı kullanmaya diyecektim de onun yeri. Şu anda gelip kirpik kıvırmaya dedim. Şimdi kirpiklerimi hemen kıvırıyorum. Bu arada bu taraklı olanı aldım. Rossmann'da bulabilirsiniz bunu. Ama ben Rossmann'dan almıştım bunu da. Böyle. Şimdi sıra allıkta. Kirpiklerimizi kıvırdık. Pastelin şu allığını Show Your Joy. Şu şekilde. 2 nokta yeterli oluyor. Bir de burnumun üstüne uygulayacağım. Bir de far niyetine. Çünkü ben böyle pembe farları seviyorum. Orada kaşıma geldi. Neyse. Çok fazla sürdüm. Neyse, bugün sizinle birlikte biraz fazla olsun. O zaman. Şimdi allık fırçamızla dağıtıyoruz. Bu şekilde.
Yarım saatte. Bu arada aşırı güzel yağıyor şu anda yağmur. Ve o kadar güzel yağmur kokuyor ki toprak kokusu geliyor şu anda. Bir de pencerenin önündeyim. Gözüm içine girdi. Neyse. Kör olma garantili bir makyaj videosu. Evet. Aldığımızda olduğuna göre sıra Beaulis'in şu highlighter'ını görmüştüm. Ablamla gratis'e gittiğimizde şöyle bir bayağı içinde var. <laughs> Şimdi düşecek. Şimdi bu highlighter'ı uygulayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şu an kameram çok fazla güzel çekmediği için biraz garip olabilir. Şöyle buralarımı da süreceğim. Göz kapağıma da biraz orası da parlasın. Şimdi şöyle bir ne oluyor ya? Şimdi şöyle bir fırçam var. Bunu normalde far olarak da kullanıyorum ama şu hangisini uygulasam, şu kalın olanı mı, ince olanı mı? Bence geri bununla uygulamaya karar verdim. Şu şekilde highlighter'ımı yedireceğim. Aslında bugün eyeliner çeksem mi bilmiyorum ama şu şekilde highlighter'ımızı da sürdük. Şimdi highlighter'ımızı sürdükten sonra sıra maskaralarda. Maybelline'in şu maskarası var. Bir de L'Oreal Paris'in var. Bir de Beaulis'in var. Bugün gene teleskopikten gideceğim. Çünkü teleskobi daha çok seviyorum. Ve bunu gerçekten çok güzel kaldırıyor. Aşırı güzel yapıyor kirpikleri. Gözüm kör olacak şimdi kamerada. Bekleyin, ben bunu yapıp geliyorum. Kirpiklerim de bu şekilde oldu. Çok güzel kaldırıyor. Aşırı güzel. Parası da güzel ama yani gidip de şuna 1 milyar vermeyin. Dudak kalemlerimizden seçim yapacağız. Emily'nin 206 numarası var. Flormar'ın 243 numarası var. Bu ne? Bu Like It'ın. Like It'ın kaç numarası? Bir dakika. 204 numarası. Ve en sevdiğim dudak kalemim düştü. Neyse. Beaulis'in şu karamel rengi. Şöyle bir rengi var. İçinde tint uygulayacağım gene. Bu benim en sevdiğim renk olabilir. En sevdiğim dudak kalemlerinden bir tanesi. Ben bu pastelin tintini bir yıldır kullanıyor olabilirim. Hatta 8 ay falan olmuştur belki. Abartmayayım. Ama 2024'te aldığım kesin.
Bu şekilde içine. O kadar güzel oldu ki şu an kamerada tam olarak görünmüyordur belki ama çok güzel oldu. Şimdi diyeceğim, dudağımın o kadar çok sevdim şu anki halini keşke tam olarak görseniz. Yanımda ayna var, o yüzden oraya bakıyorum. Ve Flormar'ın şu gloss'unu. Benim arkadaşlarım çok beğeniyor bunu. Hemen ben şimdi bunu sürüp geldim. Bu arada konuşurken şuraya bir yere biraz taştı. Neyse. Oldu. Makyajımız tamamlanmıştır. Şimdi gloss'umu da yerleştirdim. Şimdi sırada makyajımı sabitlemekte. Ben bu arada bu Beneri'nin kokusunu çok sevdiğim için bunu makyaj sabitleyici olarak kullanıyorum. Bu arada çünkü bu aralar herkes saç spreylerini, yüz makyajlarını sabitliyorlar. Ve ben de kullandım ve gayet böyle evet çok güzel sabitliyor. Ve bunun kokusu da çok güzel olduğu için bunu tercih ettim. Hani büyüklerini falan alacağım ama böyle küçük, çünkü benim kutuma tam olarak böyle sığmadığı için. Beneri'nin bu makyaj sabitleyici olarak kullanıyorum bunu. Aslında Like It'ın şu makyaj sabitleyicisi de var. Onu bu bittikten sonra alırım büyük ihtimalle. Biraz bekleyeceğim. Evet. Makyajım böyle oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tabii ki de video bu kadar değil. Çünkü videom bir günlük vlog olduğu için bu kadar olmayacak. Makyaj yerimiz bu kadardı. Ben birkaç saat sonra videoyu açarım. Eğer bir şey olursa veya bir şey çekmek gerekirse çekerim. Tam göstereyim. Bu arada belki birkaç saate arkadaşlarımla buluşabilirim. O zaman videoyu belki o zaman da açabilirim. Dün zaten hikayemde paylaştım. Yani Instagram hikayelerimi de kaçırmayın bu arada. Çok güzel postlarım var. Onları oraya koyuyorum. Yeni yeni şu an Instagram'a geri döndüm. YouTube'da şu an bebek saçıma gıcık oldum ya. Ben neden bu kadar çok bebek saç var? Herkeste var da benimki böyle çok ortaya çıkıyor mesela. Hı. Şöyle güzel oldu. Şimdi birkaç saate belki arkadaşlarımla dışarı çıkabilirim. O yüzden siz gene de bir hazır olun. Birazdan belki arkadaşlarımla buluşabilirim. Hava yağmurlu biraz. Yani işte biraz yağmur yağdı. Neyse. O zaman ben şimdi kapatıyorum. Birazdan belki kahve yaparız. O zaman şimdilik bay bay. Hava o kadar sıcak ki. Yağmur yağdı ama gene hava o kadar yani nemli olmasına rağmen güneş zaten şu anda gene yüzüme vuruyor. Daha şimdi açtı zaten, dışarıdaydım.
Şimdi eve geldim. Şu anda böyle yani pek bir şey yapmıyorum şu anda. Büyük ihtimalle edit falan yaparım. TikTok için, YouTube için falan. Öyle. Sonra gene açarım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda vlogu devam ettiriyorum. Neden? Normalde videoyu dün çektim. Ama bugün kapanışı yapacağım. Kapanışı yapamadım. Dün akşamdan beri kendimi biraz kötü hissediyorum. Bir dakika, ağlamayı bırakmam gerekiyor şu anda. Şu anda konuşacak bir şey olmadığı için ve ayrıca de çok fazla konuşacak halim olmadığı için konuşamıyorum. Ama gene ağladım. Neyse. Şimdi ben küçük videolar çekmeye çalışacağım gene. Belki vlog tarzı gelebilir. Normalde akşamında vlogu kapattıktan sonra bir videoda sabahlama videosu çekecektim. Ama maalesef çekemedim. Çünkü rahatsızdım. O yüzden şu anda kapanışı şu anda yapıyorum. Yani aslında çok fazla bir şey çekemedim ama çekmeye çalıştığım kadar çekebildiysem, yani güzel bir video yapabilmişsem ne mutlu bana. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü vlog tarzı videoları çok çekiyorum. Ve böyle vlogları da sevdiğinizi de biliyorum. O yüzden böyle vloglardan gitmeye devam edeceğim. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir kısacası. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.